Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün de sizlerle birlikte 4 adımda AYT kimya nasıl halledilir bunu konuşacağız. AYT kimya çoğu kişinin söylediği gibi gerçekten de AYT'nin en kolay dersi ve aslında keyifli bir ders. Bazı yerleri çok sıkıcı, bazı yerleri de keyifli oluyor çünkü işlem barındıran bir ders. Hani çoğu kişinin dediği gibi fiziğin aksine AYT'nin en kolay dersi, yani buna itiraz etmeyeceğim. Bunun aksine bir şey söylemeyeceğim. Şimdi AYT kimya 4 adımda nasıl halledilir, nasıl fullenir? Buna bakalım. Şimdi birincisi TYT kimya arkadaşlar. Bu en önemli adım bu. Kesinlikle en önemli adım bu. Çünkü siz şimdi AYT kimyaya başladığınızda işte molekül, atom, moleküller arası bağlar, molekül içi bağlar, kovalent, iyonik falan bunları bilmiyorsanız eğer AYT kimyada bayağı böyle zorlanıyorsunuz. Ya ben nereye düştüm falan diyorsunuz. O yüzden ilk başta bir TYT kimya temelini atmanız, yani çok iyi olmasına gerek yok. Bir iskeletini oluşturmuş olmanız gerekiyor. Size burada tavsiyem orbital alıp çözmeniz. Hani bu videoyu Eylül'ün ortalarında gibi yayınlarım ya da sonlarında. Hani şu günlerde görüyorsanız bu videoyu alın çözün. Ama hani bu videoyu böyle sınava 3 ay kala falan görüyorsanız, benim çok vaktim yok diyorsanız size tavsiyem böyle bir kimya özet almanız ve onun üzerinden hani AYT kimyayı halletmek istiyorsanız böyle 2-3 günde sıkı bir çalışmayla onu halledip onun üstüne AYT kimyaya yüklenmeniz. Size tavsiyem budur. Ben Delta Kültür Yayın Evleri'nin özetlerini kullanmıştım ama bildiğim kadarıyla kaldırılmış. Yani siz başka özetler de kullanabilirsiniz. Ferrum'un falan da vardı sanırsam. Şimdi TYT kimya adımını halledersek ikinci adıma geçelim. Dinleme ve bol bol soru çözümü. Şimdi matematik en fazla pratik isteyen dersti. Hani fizik biraz daha az istiyor. Kimya bence fizikten biraz daha çok istiyor olabilir ama yine de böyle fazla pratik isteyeceğini düşünmüyorum. Yani mantığını gördükten sonra şey bakımından pratik lazım. Matematik bakımından. Çünkü mesela ben AYT kimyada sene içinde bir sürü dikkat hatası yapıyordum. Matematikten gidiyordu yani sorular. Yani soruların matematikten gitmesi sizi çok üzer. O yüzden biraz pratik yapmanız önemli. Dinlemeniz de önemli. Yani özellikle böyle AYT kimyada soru çözümleri yapan kanalları falan dinlemenizi öneririm. Mesela Paraksilen Kimya vardı. Ben çok severdim. Çok izlerdim böyle. Özellikle KÇÇ'de falan çok zorlandığım dönemlerde dinlemiştim. Anlamamıştım KÇÇ'yi. Şimdi dinleme bu önemli. Bol bol soru çözümü. Size tavsiyem, ben burada şeyi kullanmıştım. Ferrum'dan ilerlemiştim ve Orbital'in odam föyleri var işte. 5 tane föy bildiğim kadarıyla. Bunun üzerinden anlatıyordu Yakup hocamız. Gayet de iyi anlatıyordu. Çok güzeldi yani. İşte Görkem Şahin'den de dinlenilebilir. Farklı kimya bilen vardı. O da güzeldi hatırlıyorum. Kimya bileni de severdim. İşte o kanallardan dinlenilebilir. Artık hangisini severseniz. İşte zaten kimyada iki tane böyle hani baş yapıt var diyebilirim. Bir tanesi Orbital, bir tanesi de Aydın. İkisinin de kitabı çok güzel. Aydın'ın hem okulda bize ders işleyiş modüllerinden işletmişlerdi hem de soru bankasını çözmüştüm.
Bu şekilde yani bol bol soru çözümüyle falan bir seviyeye gelirsiniz. Hani artık AYT kimyaya şu ikinci adım tamamladıktan sonra AYT kimyada hani böyle 13 üzerinden 10, 11, 12 yani bu seviyelere gelmeniz gerekiyor artık. Hani AYT kimyada bunları doğru düzgün bir şekilde çözdükten sonra denemeye bile ihtiyaç olacağını düşünmüyorum açıkçası. Üçüncü adımımız, bu da güzel bir adım. Tekrar dinleme. Bu nasıl yani? Bu ne diyeceksiniz şimdi? Şöyle, AYT kimyada bazı konular unutulabiliyor. Pratik eksikliği mesela hani KÇÇ'de bir soru tipi zaten 2-3 tane var ama <laughs> yani böyle 2-3 deneme karşınıza çıkmadığı zaman hani böyle şey olabiliyorsunuz. Ya bu neydi falan olabiliyorsunuz. O yüzden kimya tekrarları yapmanız bence önemli. Böyle arada böyle mesela 4'e bölün. Bir sene boyunca toplu tekrarlar yapın. AYT kimyayı 4 parçaya bölün ve bu şekilde tekrar edin mesela işte organik ve elektrokimya 1 olsun. E, olmasın bu arada, hani ikisi tamamen 12. sınıf kaplıyor. İşte organik 1 olsun, elektro 1 olsun, 11. sınıf konularını 2'ye bölün. Yani kimya tekrarları yapmanız önemli. Mesela Ferrum'un tekrar kampı vardı. Görkem Şahin'in tekrar komple bir tekrar videosu vardı. AYT kimya full tekrar, hatta 1-2 diye ayırmıştı. Yani dördüncü adımımızda denemeler. Bol bol pratik. İşte dikkat hatasını olabildiğince aza indirgeme. Hani gerçekten sınavda böyle ilk 5000'e falan girmek istiyorsanız 1-2 yanlıştan fazla yapmamanız lazım. Bir de TYT'nizin iyi olması lazım. Bir düşünce hani fullemeniz lazım neredeyse. Çünkü rekabet çok arttı gerçekten. Denemelerle böyle yani sorularınızın matematikten kaçmaması lazım arkadaşlar. Çok üzücü olur yani kimya bilmenize rağmen matematikten kaçarsa çok üzücü olur. Ya bu şekilde AYT kimya zaten kolay bir branş. Bir de bonus olarak kimlik ekledim. Bu ne demek? Bir hocam bana şey tavsiyesini vermişti. AYT kimyayı böyle bir kimyacı kimliğiyle görmeye çalış. O gözlemden bakmaya çalış. Hani böyle kimyayı çok seven bir insanmışsın da ya da böyle dünyaca ünlü bir kimya alanında bilim insanıymışsın da hani o gözden böyle kimyaya bakmaya çalış. Kimyanın böyle gerçek hayatta ne olduğunu görmeye çalış tarzı bir şey demişti ve benim de işime yaramıştı. Hani ben böyle kimyayı şey olarak çalışmıştım. Hani bir iki sene sonra bile kimyada ben bir şey gördüğümde bunun hakkında yorum yapabileyim, bunun hakkında düşünebileyim mentalitesiyle çalışmıştım. Bu da önemli. Bu da bonus. Bunu da deneyebilirsiniz. AYT kimya bu kadar arkadaşlar. Hani bu adımları uyguladıktan sonra fullememeniz için hiçbir neden yok. Bu şekilde. Hepinize kolay gelsin. Başarılar.